İkametidir. Eksik olmasınlar. Ee, cezaevine müsaade kolay kolay verilmiyor ama Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş bugün Gönül teyzeyi özellikle kendi ikametlerinde ziyaret etmek istediler. Ben hem onlar adına hem Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ adına hem de partimiz adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, buyurun efendim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, biz de daha önce ben e, Ümit Özdağ'ı ziyaret imkanı bulmuştum. Bugün de e, evi ziyaret ederek annesine de tekrar bir geçmiş olsun dedik. Hepimizin beklentisi e, hem de üstelik bir hukukçu olarak tutukluğun bir tedbir olması, delilleri karartma ihtimali olmaması nedeniyle mutlaka tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bunların e, iktidara da zarar verdiğini düşünüyoruz ve haksız tutuklama olduğundan da şüphemiz yok. Bir an evvel kendisinin tahliye edilmesini ve hem ailesinin hem de partisinin başına geçmesini, ülke içinde kendi e, taleplerini, dileklerini bir an evvel toplumda paylaşmasını diliyoruz ve kendisine buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Ee, evet, e, ne yazık ki haksız, hukuksuz e, yargılamalar, tutuklamalar, iddianameler, e, gündemimizin ve günlerimizin normal akışının bir parçası. Çok üzücü, memleketimizin çok derin e, sorunlarının olduğu e, bir e, yılın e, iktidarın e, bir e, aleti gibi hareket ettiği yakmak, milletimizin partinin e, ya da genel başkan vekilinin ya da genel başkanının konusu değildir ve olamaz. Hepimizin e, konusudur. Çünkü bu bir demokrasi ve hukuk sorunudur. Bu anlamda biz elbette e, hem e, Ümit Özdağ'ın hem Zafer Partisi'nin e, yanındayız. E, bu ülkede e, siyasetin özgür bir biçimde yapılması, ülkemizin e, bugün, bugün e, çok saygıdeğer annesi Gönül teyzemizin ellerinden öptük. Hem duasını aldık hem çok güzel önerilerini, tavsiyelerini dinledik. Çok kıymetliydi. Kabul ettiler. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun daha önce Mansur Başkanımızın zaten ziyaret ettiğini biliyordum. Kendisiyle konuştuk ve birlikte e, ziyaret etme kararı almıştık. Onu da bugün gerçekleştirdik. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, tabii bugün bizi ağırlayan değerli e, Zafer Partisi Genel Başkan Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. E, ne yazık ki e, ben kendi e, ziyaret arzusunda oldum. Sadece belediye başkanlarımız var, var. Benim arkadaşım, görüşme özgürlüğüne kavuşur.
İnşallah, inşallah efendim.
Efendim, sabah saatlerinde avukatlarınız diplomaya ilişkin hukuki bir açıklama yaptılar. Hukuki yönden bir e, basın toplantısı yapıldı ama siz siyaseten neler söylemek istersiniz? Keza soruşturmalar arka arkaya geliyor ve siyasi yasak talepleri var. Son olarak da diploma yönünden yapılan tartışma.
E, bu yalanı, bu iftirayı e, defalarca yazan, çizen ve bunu gündeme taşıyan e, insanlarla ilgili de en üst seviyede e, dava sürecini başlatacağımı da buradan ifade etmek isterim. Ve bu yalanı, bu iftirayı yazan insanların da davet edilmelerine rağmen farklı bahanelerle bugün bu süreci dinlememelerini tamamen kasıtlı, uydurma e, ki biliyorsunuz evrakta sahtecilikten başladılar. Sonra işte diploması yok dediler. Ardından başka başka hususlar, farklı gerekçelerle uydurma işler. O kadar enteresan ki otuz beş sene önce on dokuz yaşında birinin bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçişi ki tek başına bir kişinin değil, o günün yönetmeliği, genelgesi üzerinden binlerce insan yaptığı bir dönemde bir kişinin diploması üzerinden siyasi menfaat elde etme çabası. Şimdi bu çaba bana ifade çete soruşturmalarını yapan e, mahkemenin e, örgütlü suç e, alanına davet edilmemin utanç verici e, sürecini yaşıyoruz. Peki e, bunun e, muhatabı kimdir? O savcı mıdır? Değil. O gazeteciler midir? Değil. Bu da bugünün iktidarının işte o az önce söylediğimiz demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü kirleten, lekeleyen tutum ve tavırlarının bir başka parçasıdır.
E, açıkçası şükürler olsun ki eğitim yaşamımızda, çocukluğumuzda, lise yaşamımızda, iş yaşamımızda e, başta hep söylerim anneme, babama, aileme, sonra bu milletimize ve her ortamımıza, siyaset için de öyle söylüyorum. Tabii ki en başta inançlı insanlarız, Yaradan'a sığınarak e, yani inancımıza mahcup olmamak, aileye mahcup olmamak gibi bir süreçle yoğrulmuş hayatımız var. Üniversitede çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı e, çağırsam miting yaparım. Yani birisi tavla oynayacak adam bulamaz. Yani tavlada biliyor mu bilmem. Çünkü üniversite okuyanlar öyle ya da böyle ucundan da olsa tavla bilir. Bu kadar söyleyeceğim. Allah akıl versin bu süreci yöneten ya da bu süreci taşıyan herkese.
Efendim bir yandan e, kurultay soruşturması sürüyor. Bugün Lütfü Savaş da ifade verdi Ankara Adliyesi'nde. Peşinden hem sizin hem de Genel Başkanınız Özgür Özel hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz var mı ve neler söylemek istersiniz?
Aile münasebeti kurduğumuz insanların bugünkü tutum ve tavırlarına e, dönemsel, ruhsal anlamda sorgulanması gereken bir aile ve o kurduğumuz e, ve içinde eşlerimiz, insanların olduğu bir diyalog ve ilişki zemininden ötürü e, ne kendisini ne açtığı davayı muhatap kabul etmediğim gibi onunla ilgili hiçbir soruya da cevap vermeyeceğim. Evet.
Ee, Sayın Başkan, hem Sayın Yavaş hem Sayın İmamoğlu, ikinize de soru sormak istiyorum. Bu ön seçim tartışmasıyla birlikte bir tartışma oldu. Aranızda, aralarınızda fikir ayrılığı olduğu belirtildi. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Sayın Yavaş, siz zaten İmamoğlu'yla görüştüğünüzü söylemiştiniz.
Görüşüyoruz, evet.
Bir bölünmüşlük içerisinde olmayacağız demiştiniz.
Olmayacağız.
İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Bu tartışmalar için neler söylersiniz sizinle başlayalım.
İlk defa bir araya geliyoruz ama görüşmemize engel değil. İlle yan yana gelmemiz gerekmiyor. Ee, ön seçim yapılacak. Ee, biz de kendisine başarılar diliyoruz ama ben katılmayacağımı söylemiştim. Bundan sonraki süreci hep beraber. Ama meydan hepimiz olacak.
Yani şu geldiğinde görüşürüz. E, yaptığımız bir göstergesi. Da doğal bir şey olmaz. Bir partinin mensubu dair yol. Bundan sonra ikili birliği içinde Allah'ın izniyle yani bizim memlekete dair bir davamız var. Hep beraber o dava üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu memleketin iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hiç kimse bireysel menfaat üzerine değil, bireysel makam mevki üzerine değil, millet menfaati ve ülkemizin geleceği üzerinden adımlar atıyor. Ön süreci başladı. Önemli. İnşallah gel sonrasında da her adımı, her şey, her düşünceyi, her faaliyeti ve önce, özellikle de çocuklarımızın ve gençlerimizin umutları yüksek olsun. Baktığımız tek şey budur. Ben tekrar Mansur Başkanımıza da bugün bizimle beraber burada Genel Başkan Vekili de eşlik ettiler. Her bir arada oldukları için de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Ankara günü, biraz soğuk da olsa duygular çok sıcak. Açıkçası ben terlemeye başladım yani. Her şey çok güzel olacak.
Ben aranıza girmiş olmadım değil mi efendim?
Yok, keyifle. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyif duyduk, onur duyduk.
Bir araya gelmek için vesile oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet, sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Ümit Özdağ Silivri cezaevinde. Burası muhterem annesinin ikametidir. Eksik olmasınlar. Ee, cezaevine müsaade kolay kolay verilmiyor ama Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş bugün Gönül teyzeyi özellikle kendi ikametlerinde ziyaret etmek istediler. Ben hem onlar adına hem Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ adına hem de partimiz adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, buyurun efendim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, biz de daha önce ben e, Ümit Özdağ'ı ziyaret imkanı bulmuştum. Bugün de e, evi ziyaret ederek annesine de tekrar bir geçmiş olsun dedik. Hepimizin beklentisi e, hem de üstelik bir hukukçu olarak tutukluğun bir tedbir olması, Delilleri karartma ihtimali olmaması nedeniyle mutlaka tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bunların e, iktidara da zarar verdiğini düşünüyoruz ve haksız tutuklama olduğundan da şüphemiz yok. Bir an evvel kendisinin tahliye edilmesini ve hem ailesinin hem de partisinin başına geçmesini, ülke içinde kendi e, taleplerini, dileklerini bir an evvel toplumda paylaşmasını diliyoruz ve kendisine buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Ee, evet, e, ne yazık ki haksız, hukuksuz e, yargılamalar, tutuklamalar, iddianameler, e, gündemimizin ve günlerimizin normal akışının bir parçası olduğu günler, aylar yaşıyoruz. Çok üzücü, memleketimizin çok derin e, sorunların olduğu e, bir dönemde e, yargının, e, siyasetin, iktidarın e, bir e, aleti gibi hareket ettiği hususlar hepimizin canını yakmakta, milletimizin huzurunu kaçırmakta. Elbette Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanın hukuksuz bir biçimde tutuklanması sadece o siyasi partinin e, ya da genel başkan vekilinin ya da genel başkanının konusu değildir ve olamaz. Hepimizin e, konusudur. Çünkü bu bir e, demokrasi ve hukuk sorunudur. Bu anlamda biz elbette e, hem e, Ümit Özdağ'ın hem Zafer Partisi'nin e, yanındayız. E, bu ülkede e, siyasetin özgür bir biçimde yapılması ülkemizin kalkınması demektir. E, bu yönüyle bugün e, açıkçası buradayım ve e, kıymetli Genel Başkan'ın çok saygıdeğer annesi Gönül teyzemizin ellerinden öptük. Hem duasını aldık hem çok güzel önerilerini, tavsiyelerini e, dinledik. Çok kıymetliydi. E, kabul ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. E, ve e, sağ olsun e, daha önce Mansur Başkanımızın zaten ziyaret ettiğini biliyordum. Kendisiyle konuştuk ve birlikte e, ziyaret etme kararı almıştık. Onu da bugün gerçekleştirdik. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, tabii bugün bizi ağırlayan değerli e, Zafer Partisi Genel Başkan Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. E, ne yazık ki e, ben de e, kendilerini e, Silivri'de ziyaret etme arzusunda oldum. E, sadece onu değil, biliyorsunuz belediye başkanlarımız var, e, basın mensubu dostlarımız var, benim e, çalışma arkadaşım Tayfun var. Neredeyse bir yıla yakındır muhtelif e, kişilerle ilgili muhtelif görüşme taleplerimize olumlu cevap alamadık.
E, tahmin ediyorum Sayın Genel Başkan için de ya üç ya dört kez yazılı talep etmemize rağmen e, bir dönüş e, alamadığımızı da ifade edeyim. E, yine talep ettik yakın zamanda. E, eğer e, görüşme e, talebimiz olumlu görülürse hızlıca ziyaret edeceğiz. Bu e, hukuksuz uygulamanın da e, bence gereksiz uygulamanın da e, altını çizmek isterim. Umarım bir an önce özgürlüğüne kavuşur.
İnşallah, inşallah.
Efendim, sabah saatlerinde avukatlarınız diplomaya ilişkin hukuki bir açıklama yaptılar. Hukuki yönden bir e, basın toplantısı yapıldı ama siz siyaseten neler söylemek istersiniz? Keza soruşturmalar arka arkaya geliyor ve siyasi yasak talepleri var. Son olarak da diploma yönünden yapılan tartışma.
E, işte trajikomik olaylardan biri daha, yani bir diploma meselesi üzerinden e, açıkçası bu yalanı, bu iftirayı e, defalarca yazan, çizen ve bunu gündeme taşıyan e, insanlarla ilgili de en üst seviyede e, dava sürecini başlatacağımı da buradan ifade etmek isterim. Ve bu yalanı, bu iftirayı yazan insanların da davet edilmelerine rağmen farklı bahanelerle bugün bu süreci dinlememelerini tamamen kasıtlı, uydurma e, ki biliyorsunuz evrakta sahtecilikten başladılar. Sonra işte diploması yok dediler. Ardından başka başka hususlar, farklı gerekçelerle uydurma işler. O kadar enteresan ki otuz beş sene önce on dokuz yaşında birinin bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçişi ki tek başına bir kişinin değil, o günün yönetmeliği, genelgesi üzerinden binlerce insanın geçiş yaptığı bir dönemde bir kişinin diploması üzerinden siyasi menfaat elde etme çabası. Şimdi bu çaba bana ifade ver, gel buraya, işte hem de şey e, ne derler, e, çete soruşturmalarını yapan e, ma- mahkemenin e, örgütlü suç e, alanına davet edilmemin utanç verici e, sürecini yaşıyoruz. Peki e, bunun e, muhatabı kimdir? O savcı mıdır? Değil. O gazeteciler midir? Değil. Bu da bugünün iktidarının işte o az önce söylediğimiz demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü kirleten, lekeleyen tutum ve tavırlarının bir başka parçasıdır. E, açıkçası şükürler olsun ki eğitim yaşamımızda, çocukluğumuzda, lise yaşamımızda, iş yaşamımızda e, başta hep söylerim anneme, babama, aileme, sonra bu milletimize ve her ortamımıza, siyaset için de öyle söylüyorum. Tabii ki en başta inançlı insanlarız, Yaradan'a sığınarak e, yani inancımıza mahcup olmamak, aileye mahcup olmamak gibi bir süreçle yoğrulmuş hayatımız var. Üniversiteden de çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı e, çağırsam miting yaparım. Yani e, ama adamın birisi tavla oynayacak adam bulamaz.
Yani tavlada biliyor mu bilmem. Çünkü üniversite okuyanlar öyle ya da böyle ucundan da olsa tavla bilir. Bu kadar söyleyeceğim. Allah akıl versin bu süreci yöneten ya da bu süreci taşıyan herkese.
Efendim bir yandan e, kurultay soruşturması sürüyor. Bugün Lütfü Savaş da ifade verdi Ankara Adliyesi'nde. Peşinden hem sizin hem de Genel Başkanınız Özgür Özel hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz var mı ve neler söylemek istersiniz?
Ee, makul seviyede hukukumuza aile münasebeti kurduğumuz insanların bugünkü tutum ve tavırlarına e, dönemsel, ruhsal anlamda sorgulanması gereken bir saha olarak bakıyorum. Aile ve o kurduğumuz e, ve içinde eşlerimiz, insanların olduğu bir diyalog ve ilişki zemininden ötürü e, ne kendisini ne açtığı davayı muhatap kabul etmediğim gibi onunla ilgili hiçbir soruya da cevap vermeyeceğim. Evet.
Ee, Sayın Başkan, hem Sayın Yavaş hem Sayın İmamoğlu ikinize de soru sormak istiyorum. Bu ön seçim tartışmasıyla birlikte bir tartışma oldu. Aranızda, aralarınızda fikir ayrılığı olduğu belirtildi. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Sayın Yavaş, siz zaten İmamoğlu'yla görüştüğünüzü söylemiştiniz.
Görüşüyoruz, evet.
Bir bölünmüşlük içerisinde olmayacağız demiştiniz.
Olmayacağız.
İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Bu tartışmalar için neler söylersiniz sizinle başlayalım.
İlk defa bir araya geliyoruz ama görüşmemize engel değil. İlle yan yana gelmemiz gerekmiyor. Ee, ön seçim yapılacak. Ee, biz de kendisine başarılar diliyoruz ama ben katılmayacağımı söylemiştim. Bundan sonraki süreci hep beraber götüreceğiz. Ama daha önce de söylediğim gibi asla ve asla partide bölünmüşlük, ayrılık veya bu tür fitnelere e, hiçbir zaman meydan vermeyeceğiz. İnşallah güzel günler hepimizi bekliyor. Bakalım ne olacak.
Evet.
Bir araya gelme olasılığınız var mı? Çünkü üçlü bir şekilde bu görüşmelerin devam edeceği söylendi.
<laughs>
Onu da eklemiş olayım.
Ha, FaceTime'dan görüşebiliriz.
Kusura bakmayın.
<laughs>
Başkanım bir aradayız zaten. Yani biz bir arada oluruz. O, yani şöyle söyleyeyim. Defalarca Ankara'ya geldiğimde de zaten başkanımızı ziyaret ettim. O da İstanbul'da geldiğinde arıyor, görüşüyoruz. Bizim bu kadar aslında demokrat bir ortamda siyaset yaptığımızın bir göstergesi. Yani fikir ayrılığı olması kadar doğal bir şey olamaz. Ama sonuçta bir partinin mensuplarıyız ve o partinin aldığı kararlar sürece dair yol haritamızı çizer. Bundan sonra da işbirliği ve yol birliği içerisinde Allah'ın izniyle hani bizim memlekete dair bir davamız var. Hep beraber o dava üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu memleketin iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hiç kimsenin, başta Mansur Başkanımızın, bütün fertlerimizin, partide genel başkanımızın, hiç kimsenin Bir bireysel menfaat üzerine değil, bireysel makam mevki üzerine değil, millet menfaati ve ülkemizin geleceği üzerinden adımlar atıyoruz. Bu bağlamda bir ön seçim süreci başladı. Önemsiyoruz bunu. İnşallah güzel bir süreç yaşarız. Sonrasında da her adımı, her süreci, her düşünceyi, her ne diyelim faaliyeti de birlikte konuşarak, birlikte yürüterek e, takip ediyor ve yürüteceğiz. E, Allah yolumuzu açık etsin, memleketimizin geleceği güzel olsun, milletimizin geleceği güzel olsun. E, ve önce, özellikle de çocuklarımızın ve gençlerimizin umutları yüksek olsun. Baktığımız tek şey budur. E, ben e, tekrar Mansur Başkanımıza da e, bugün bizimle beraber burada e, Genel Başkan Vekili de eşlik ettiler. Her bir arada oldukları için de teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir Ankara günü, biraz soğuk da olsa duygular çok sıcak. Açıkçası ben terlemeye başladım yani. Her şey çok güzel olacak.
Ben aranıza girmiş olmadım değil mi efendim?
Yok, keyifle.
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyif duyduk, onur duyduk.
Bir araya gelmek için vesile oldu.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet, sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Şunları alın da ben.